Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Hızla konuya giriyorum. Bu Gözde'nin yatırımcı sunumu var. Gözde yatırımcı sunumu. Buna biraz göstermek istiyorum size. Evet, az önce video çektim. Aziz'le uğruyoruz. İşte bu Gözde'yi ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Google'a yazıyorsunuz. Google'dan bununla ilgili bilgilere ulaşıyorsunuz. Kendi sayfasına geliyorsunuz. Manezit budur. İşte ben kaç gündür bunu araştırıyorum. Size de bu araştırmayı tavsiye ederim. Evet, %47'si Ülker ailesine ait. %29'u Yıldız Holding ki bu da bunların. %5 Franklin Templeton, bu kimse Amerikalı, ona ait. %19'u tek halka açık. Evet. Şimdi arkadaşlar girişim sermayesi, evet. Yatırımcı sunumu okuduğunuz zaman bu firmayı tanımış olursunuz. Benim amacım bu firmayı tanımanız ve çünkü bazen çok sert düşüşler oluyor. O sert düşüşler olduğunda mesela 2 liraya gelmiş daha önce gördüğünüz gibi. Böyle 2 liraya 3 liraya neyse düştüğünde alırsınız. Bu yoksa buradan 2 liraya 6 liraya çıkmış. Buradan alıp almamak kararı size ait. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Ben burada Gözde girişim sermayesinin işte ortaklık portföyündeki şirketlerin durumunu göstermek istiyorum. Bakın Şok'un %22'sine ortaklar arkadaşlar. Portföyün %38'ini oluşturuyor. Kümaş bu Türkiye'nin en büyük entegre refrakter üreticisi. %20 portföyün %21'ini oluşturuyor. Defter değeri 835 milyon sanırım. Şok'un büyük bölümü bunlarda 1,5 milyar lira. Evet, büyük bölümü derken yani bu portföyün büyük bir bölümü 1,5 milyar lira. Yoksa pay olarak %38'i. Şok'taki payı %22. Penta teknoloji üretiyor. %54'ü. Bu firmada makine takımının %80'i, Derbi'nin %97'i. Tokyo'yu satmışlar. Bu hala duruyor burada ama. Bu da Polinas %100'ü. Türkiye Finans'ın hissedarlık oranı %10'u. Türkiye Finans'ın %10'u bunları. İşte bu şekilde bu girişim sermayesi hangi firmalara yatırım yaptığını görmüş olursunuz arkadaşlar. %1'den küçük mü diyor? Evet. Büyük mü diyor? Bu hiçbir şey anlamadım. Bu anlama mı geliyor? Evet.
Evet, bu ikisinin borcu baya fazlaymış. Burada renklendirilmiş filo da bunlarda perakende sektöründe bilgi teknolojileri. Evet. Bunların yıllık gelişimleri anlatılmış grafiklerle. Evet, şok marketlerin tahlilleri, analizleri, geleceği, mağaza sayısı, büyüme oranı. Bu video uzun sürmesin diye işte bu da Kümaş. Gözde Kümaş. Bunlar ne yapıyor? Maden çıkarıp ihraç ediyorlar. Yıllık işleme kapasitesi 1.2 milyon ton. Satışlarda ihracatın payı %41. Bak 6 kıtada 50 ülkeye ihracat yapıyor. Gördünüz mü? Yani bu satışa çıkmış. 500 milyon dolar vermiş Hindistanlar. İşte bu budur. Bu gördüğünüz. Bu gördüğünüz bu madenin işletilmesi işte burası. Bu da flu. Flu'yu biliyor herkes zaten. Video kısa sürsün arkadaşlar. Penta Ticaret katma değerli teknoloji ürünlerini dağıtıcısıymış. 67 milyon ABD doları net borcu. Bunun borcu varmış Penta'nın. Bu %4,5 olan FAVÖK. FAVÖK %4,5. Makine takım işte Türkiye'de bu delicileri, bu başlıkları üreten ilk firma, ender firma bunu anlatıyor. 67 adet bayi var, yaygın satış ağı var. Burada tek tek işte bunlar da müşterileri. Bu müşterilere bunları, bu delicilere vida taraklarını satıyor. Bu vidalar biliyorsunuz bu rafların işine çok yarıyor. Bunlar sert metal takımları. Evet. Makine takım 14 milyon nakiti varmış. Evet. Bu ne? FAVÖK marjı düşüyor. 31'den 25'e düşmüş. Derbi. Bu şekilde gelirsiniz firmaya. Polines işte şu evde kullandığımız herhalde esnek ambalaj film üreticisi. Bu her evde var artık. Sanırım bu odur. Evet. Bunu da gördüğünüz gibi Türkiye'den 14.000 ton kurulu olan 15.000 metrekare. Kapasite 14.000 ton. Bakın kapasite 145.000 ton. Bu firma Propak Esnek ambalaj baskı şirketleri. İhracatın satışa oranı %70. Ağırlıklı olarak Avrupa'ya %70 ihraç ediliyor. Propak. İşte bakın bu diş kapakları üretiyor. Yani bunların malzemesini üretiyor. Ben öyle anlıyorum. Araştırmalık %72. Avrupa %64. Evet bak ben bunu sevdim yani. Çünkü Ülker kendi ambalajları ürünlerini de buradan alıyor. Diğer bütün firmalar da buradan alıyor. İşte bunun ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Gelip bu firmayı böyle tanımak çok önemli. Evet. Bunlar da yönetim kurulu. Evet. Ali Ülker de burada kendileri. Evet, buradaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bunu kendileri de yapmış. Dediğim gibi burada kantitatifte baktığımız zaman mesela 2017-2018'de müthiş bir kar artışı var. Ondan sonra tekrar düşmüş. Girişim sermayelerin böyle riski var. Her zaman istikrarlı kar açıklamıyorlar. Onun için alım satım tavsiyesi değildir. Dediğim gibi elinde 10 tane iyi iştirakı var. 8 tane neyse. Bunlardan dolayı kar etme ihtimali yüksek. Ama hisse kısa sürede %200 yani 4 ayda gittiği için burada düzeltme gelebilir, düşebilir. Ya da işte bu ellerindeki şeylerin bir tanesini satışa çıkarırlarsa, elden çıkarırlarsa kasaya çok para girecek diye yukarı da gidebilir. Her şey mümkün. Ben sadece dediğim gibi Gözde'nin sahip olduğu varlıkları gelip kendi yatırımcı sunumunda öğrenebileceğinizi göstermek istedim. İzlediğiniz için sağ olun, var olun.